Toprak bence Türkiye'den çıkan bütün branşlardaki en yetenekli sporcu, Messi gibi falan başladı.
Onlar öyle algılamış.
<laughs> Bu ilgi nasıl başladı ve hani biraz daha işin gösteri tarafından daha spor tarafına kayma mevzusu nasıl oldu?
Şöyle biliyorsunuz, benim babam Türkiye'de çok tanınan bir insandı. Akrobasi hareketleri yapardı benim babam. Ben doğduğumda tabii ki de babamın motorun deposunda oturuyordum yani.
Alt sele ünitesi için yapılan hani itiraz sonucu o nereden çıktı bir anda böyle? Ben çok kreatifti, çok sevdim. Yani bıyıktan daha iyiydi.
Başarı elde ettiğimizde artık firmaların birazcık zoruna gitmeye başladı ki bu normal bir şey. Çünkü kaybediyorlar. O yüzden onların da bir takılması gereken bir yer vardı. Büyük ihtimalle herhalde benim oturduğum o seleden etkilendiler.
Fanatik YouTube kanalından herkese merhaba değerli izleyenler. Özel röportajlarımıza bir şampiyonla devam edeceğiz. Sevgili Toprak Razgatlıoğlu bizlerle. Toprak hoş geldin, nasılsın?
Siz hoş geldiniz.
Şimdi ben sorularıma başlayacağım ama sorularımdan önce sosyal medyada senin hakkında yapılan yorumları okumak istiyorum izninle.
Tabii ki de.
Toprak bence Türkiye'den çıkan bütün branşlardaki en yetenekli sporcu, Messi gibi falan başladı. F1'e geçmesi gerek.
İddialı olmuş.
<laughs> Messi sever misin bu arada?
Severim tabii.
Güzel. Messi mi Ronaldo mu?
Niye hep bu soruları soruyorsunuz? <laughs> Niye ikisini birbirine kırdırtmaya çalışıyorsunuz?
<laughs>
Bence ikisi de. Biri çok çalışıp bir yerlere gelen bir sporcu olarak görüyorum. Diğeri de tamamen yetenek. Yetenek dediğim kişi zaten biliyorsunuz herhalde.
Evet, onu aldım, o mesajı aldım.
Aynen.
Formula 1'e geçmesi gerekir böyle bir yeteneği motosiklet için fazla bence. Yolu düz, virajı geniş olsun.
<laughs>
<laughs> Ardından Toprak o kadar iyi ki heyecan olsun diye ilk virajda geçilip tekrar liderliği alıyor. Tekerine taş değmesin.
Sağ olun, teşekkür ederim. O farklı bir strateji ama onlar öyle algılamış.
<laughs> Bisiklet sürer gibi takılıyor aslanım, virajına taş değmesin.
Çok teşekkür ediyorum.
Genellikle senin hakkında yapılan yorumlar bunlar.
Ya artık şimdi üst üste birinci olmaya başlayınca yorum yapanlar da artık birazcık böyle hani farklı yorumlar katmaya çalışmışlar böyle. Eğlenceli yorumlar var. Ara ara ben de bakıyorum çünkü takip ediyorum. Ya ben de eğleniyorum yani yorumlarda.
O zaman hakkındaki yorumlar seni nasıl etkiliyor bu? Hani iyi de olabilir, kötü de olabilir.
Ben hani her zaman söylüyorum yani biz sporcular şimdi ne kadar çok fazla takipçimiz olsa da illaki attığımız fotoğrafın altındaki yorumlara bakıyoruz yani. Veyahut da olmasa bile başka bir nasıl diyeyim size, başka bir yerde paylaşım olsa bile yani onların yorumlarına bakıyoruz ister istemez. Yani insanlar ne yazıyor, ne diyor. Tabii ki de şu an her şey çok güzel gidiyor. Birinci oluyoruz, yarış kazanıyoruz. Tabii ki de bütün yorumlar çok güzel. Ama yani gerçekten yorumlardan da bir güç alıyoruz diyebilirim. Çünkü yorumlar çok değerli bizim için. Yani insanların ne düşündüğü, ne yazdığı gerçekten çok önemli benim için.
Yarışlarda işte yaptığımız şeyler, ya ben oradan bazen ders de alabiliyorum. Mesela şimdi bazıları şey yazmaya başladı. Hani yarıştan sonra hani eğlenceli şeyler de yapıyoruz ya. İşte tavla olsun, polis olsun. Şimdi insanlar mesela bazıları da şey yazıyor yani. Biraz böyle sanki dalga geçiyormuşum gibi diğer sporcularla. Aslında hiç alakası yok onlarla. Tamamen biz kendimizce böyle bir eğlence çözmeye çalışıyoruz. Yani yapmaya çalışıyoruz. Hatta şimdi Portekiz'de de hani yarışımız var 2 hafta sonra. Onunla alakalı yarışta birinci olursak hani ne yapalım diye düşüncelere girmeye başladık. Ve özellikle karşı tarafı etkilemeden, yani rakiplerimizi incitmeden. Çünkü tabii ki de ben şimdi kendimi rakiplerimin yerine koyuyorum. Yani onlara incitecek bir şey yapmamaya çalışıyorum. Düşünsene siz yarış kaybediyorsunuz ve sizinle alakalı dalga geçiyorlar yarıştan sonra. Bunu gerçekten ben de istemem. Yani ben bir şey yapıyorken benim istemediğim, sevmeyeceğim şeyi yapmak ben de istemem. O yüzden dikkatlice böyle eğlenceli, insanların güleceği bir şey yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bıyık takmıştım cumartesi günkü yarışta. Yani o da bir ayrı bir şey yani. Onu böyle hep kendime böyle şaka olsun diye fotoğraflarını Instagram'da paylaşırdım. Bizim bir abi de almış getirmiş. Bu sefer dedi gerçek olsun al dedi, takma dedi, bıyık dedi sana. Ondan sonra biz de öyle bir hani eğlence olsun diye o tarz bir şey yaptık. Gayet güzeldi. Herkes güldü yani.
İşin keyfi bu biraz da.
Yani eğleniyoruz aslında açıkçası. Tabii ki de bu eğlenmenin de ekstra bir enerjisi var. O da birinci olduğumuzdan. Eğer yani yarışları birinci olmayıp da işte üçüncü, ikinci bitirsek zaten böyle bir eğlencenin içine giremezdik. Şu an her şey güzel gittiği için onun tadını çıkartıp bir yandan da eğlenmeye çalışıyoruz.
Aslında seni tanıyanlar hikayeni az buçuk biliyordur. Ama ben usulen yine de soracağım. Çünkü ben geçenlerde senin yarışlarından bazı kesitleri annemle birlikte izledim. Ve annem hani böyle şey falan yaptı. Ay gitti çocuk. Gidiyor bu çocuk. Çocuğa bir şey olacak falan gibisinden. Ama bu sende birazcık gen aktarımı gibi bir durum. Babadan oğula geçen gibi bir durum.
Aynen.
Ama yine dediğim gibi usulen soracağım. Bu ilgi nasıl başladı ve hani biraz daha işin gösteri tarafından daha spor tarafına kayma mevzusu nasıl oldu?
Şöyle biliyorsunuz benim babam, yani motosikleti kullanan herkes bilir. Türkiye'de çok tanınan bir insandı. Akrobasi hareketleri yapardı benim babam. Yani ben doğduğumda tabii ki de babamın motorun deposunda oturuyordum yani. Ben kendim bildim bile o motorun deposunda babam nereye gidiyorsa ben de oraya gidiyordum. Yani hep motorun üstünde büyüdüm diyebilirim. Yani böyle babamın bir oğlu onun gibi olması lazım. Yani babam da kendisi gibi bir çocuk yetiştirmesi gerekiyordu. Ben de akrobasi olarak başladım bu işe. Ve daha sonrasında ben biraz daha böyle hani yarışlara yönelmek istedim. Babam da bunu aslında kendi kabul etti yani zor olsa da. Çünkü akrobasi işlerini de çok iyi yapıyordum. Yarışlara başladım. Daha sonrasında pist yarışlarına başladım. Çünkü bu benim için daha önemliydi. Daha farklıydı. Çünkü Motocross yapıyordum. Bir yandan sonra bıkıyorsunuz çünkü çamur, işte yağmur, kir, pis her yer. Yani bir yerden sonra sıkılmaya başlamıştım. Ne zaman pist şampiyonalarına başladım. Yani dizimi özellikle yere değdirdikten sonra tamamen aşık oldum o spora. Ve daha sonrasında zaten işte Türkiye şampiyonası olsun, daha sonrasında Almanya şampiyonası olsun, oralarda yarışlara başlamıştım. Tabii ki de çok uzun bir yol vardı önümde. Ve uzun yolun ardından birinin de elimden tutması gerekiyordu. Çünkü aile bir yere kadar getirebiliyor. Bir yerden sonra gerçekten birinin elinizden tutması gerekiyordu. O da sağ olsun Kenan abi. Kenan abi elimizden tuttuktan sonra işte şu anda karşınızda oturuyorum. Yani Toprak Razgatlıoğlu aslında uzun bir yolun ardından gerçekten bir dünya şampiyonu hayallerine kavuşmuş bir şekilde sizin karşınızda oturuyor diyebilirim.
Şunu sormak istiyorum. Ve BMW ile çalışmaya başladı. Ben ilk bu kararı okuduğumda şunu düşünmüştüm. Tamam yarışçı ama bu sadece yarışmak değil. Toprak Razgatlıoğlu galiba bir challenge insanı. Aynı zamanda kendisiyle de bir yarışa giren insan. Bu birazcık nasıl diyeyim riskli bir karar olmadı mı? Yani hiç bir iddiası yok. Seninle beraber böyle varlığını koyan bir takım.
Bu tamamen aslında bayağı bir iddialı bir anlaşma oldu benim için. Çünkü yani biliyorsunuz çoğu kişi riski sever. Ben zaten hani risksiz bir şeyimiz yok bizim de ama bu tamamen bambaşka bir şey. Yani benim kariyerimi sonlandıracak bir şey olabilirdi bu. Ama bilmiyorum neye inandık Kenan abiyle birbirimizi gaza getirdik belki. Biz BMW'ye inandık yani. BMW'yi başarılı yapacağımıza inandık. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü tek başıma bir karar vermedim. Kenan abiyle beraber verdik. Kenan abi sen yaparsın dedi.
Büyük bir mentor her şeyden öte.
Tabii ki de. Yani ben de abi inanıyorum dedim. Yapabiliriz belki dedim ama o dedi ki sen yaparsın dedi bunu. Dedim sen de inanıyorsan dedim o zaman dedim abi yapalım bu işi. Çünkü eğer Kenan abi orada bilemiyorum deseydi biz böyle bir işe girmezdik. O da inandı. Tabii ki de yani şimdi ya ben sporcuyum hala. Ben kendimi dışarıdan göremiyorum. Şimdi beni dışarıdan gören bir insan olarak Kenan abi çok rahat bir şekilde yönlendirebiliyor. O yüzden Kenan abinin söyleyeceği her şey benim için çok önemliydi. Ve böyle bir challenge'a girdik. İyi ki girmişiz. Çünkü beni şu an BMW farklı bir noktaya getirdi. Yani geçen seneki Toprak'la bu seneki Toprak bambaşka biri. Ve mental konusunda, çalışma konusunda tamamen başka bir yerdeyiz. Ve tanınırlık açısından da başka bir seviyeye geldik. Açıkçası birazcık BMW ile win-win ilişkisi oldu. Yani BMW de şu an bambaşka bir yerde bizle beraber. Yani bakıldığı zaman motora aynı, yani değişen bir motor yok.
Diğer sporcularına bakıldığı zaman hala 8 ve 10. sıralarda bitiriyorlar. Sadece farklılık yaratan biz varız. O yüzden de zaten insanların artık bakış açısı bizimle alakalı çok değişti. Yani insanlar şu an rahatlıkla anlayabiliyor pilotun neler yapabildiğini. Yani bundan dolayı çok mutluyum. Yani BMW ile sadece şampiyonluk anlaşması yaptık biz ama biz bambaşka bir seviyeye geldik BMW ile. Bunları gerçekten tahmin etmiyorduk. Şu an bakıldığı zaman işte bütün dünyada konuşuluyoruz. Yani bu çok güzel bir şey. Yani biz Türkiye'deyiz ve Türkiye'de yaşıyoruz. Bir Türk'üz yani ve dünyada konuşuluyoruz. Ya bu bambaşka bir şey. Yani benim hayallerimin ötesinde bir hayal yaşıyorum diyebilirim. Çünkü böyle bir hayaller kurmamıştım. Bir dünya şampiyonluk hayalim vardı. Daha fazla bir şeyler düşünmüyordum yani açıkçası kariyerim açısından. Ama ben bambaşka yerlere geldim. Hayatım tamamen değişti. Yani bakalım inşallah bir MotoGP'de olur. Çünkü herkes MotoGP'yi bekliyor.
Herkesin beklentisi bu yönde.
Tabii ki de MotoGP şöyle değil yani hadi gidelim MotoGP'de yarışalım da şampiyon olalım gibi bir şampiyona değil orası. Sonuçta dünya şampiyonası. Şu an benim yarıştığım yer bambaşka yer. Orası bambaşka bir yer. Çünkü motosiklet, lastik her şey farklı orada. Orada gerçekten bir alışma sürecimiz olması lazım. O motora alışmamız için. Yani o taraf bambaşka bir yer. Orası için daha var. Oraya şu an odaklanmıyorum. Şu anki en büyük odağım bu sene dünya şampiyonu olmak. Ki dünya şampiyonu olduk mu da zaten BMW tarafından bir efsane olarak kayıtlara geçeceğiz gibi.
İnşallah. MotoGP bambaşka bir yer dedin. Şu an yarıştığım yer bambaşka yer dedin. Seni bambaşka bir yere götüreceğim ben şimdi. Sana bir video izleteceğim. Bunun üzerinde biraz konuşmak isterim. Yıl kaç, hangi şeyle çıktın, motivasyonla çıktın? Yeteneksizsinize katıldı Toprak.
Evet.
Ve o dönemden bir video bu. Şöyle hemen seninle hızlıca izleyebiliriz.
Yani yanlış hatırlamıyorsam galiba 2011, 2012 yıllar olabilir galiba. 13'te olabilir. Tam emin değilim ya.
Çok küçüksün burada.
O yılı tam net hatırlamıyorum ama evet orada ufak, küçüğüm.
İşin daha akrobasi tarafı daha fazla.
Yeteneksizsinize çıkmıştım. Evet. Ya şöyle aslında ben oraya babam yüzünden gittim. Benim normalde ben utanırım öyle yerlerden. Yani şov işte böyle kanallara veyahut da işte kameralar karşısında bir şeyler yapmaya utanan bir insandım ki halen birazcık öyleyim.
Yok artık.
Şu an mecburen alışmak zorundayım çünkü hani yaptığım spor açısından artık ben her gün zaten her hafta sonu orada hani Kameralar karşısında mecbur konuşmak zorundayım. Buna alışıyorum.
Geçenlerde gönderme yapıyordun ama hani utangacım diyorsun ama geçenlerde.
Yok ama işte alışmak zorundayım bu tarz şeylere.
<laughs>
O zamanlarda çok utanıyordum. Yani özellikle Yetenek Sizsiniz'e gitmek istemiyordum açıkçası. Babam da zorla beni götürdü Yetenek Sizsiniz'e. İlk turdan geçmiştik. İkinci turdan elendik. Hatta o senede köpek şampiyon olmuştu. Max vardı. Yani yeteneksizsiniz orada benim için bitmişti.
O da rahmetli oldu galiba. <laughs> Max de rahmetli oldu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Efendim? Evet, o da aynen cenaze namazı kılınıyordu orada da yani neredeyse.
O zaman hani şey yaptım, şunu da soracağım ben. Geçenlerde bu bir gönderme yaptım bu alt sele ünitesi için yapılan hani itiraz sonucu. O nereden çıktı bir anda böyle? Ben çok kreatifti, çok sevdim. Yani bıyıktan daha iyiydi. Bıyık yok.
Markaya gönderme mi?
Markaya gönderme.
Şöyle bizim motoru şimdi motosiklet aynı. Herkes kendine göre motoru ayarlıyor. Ben de oturduğum yeri motorun biraz daha alçalttım. Alçalttığım için de şimdi başarı elde ettiğimizde artık firmaların birazcık zoruna gitmeye başladı ki bu normal bir şey. Çünkü kaybediyorlar. O yüzden onların da bir takılması gereken bir yer vardı. Büyük ihtimalle herhalde benim oturduğum o seleden etkilendiler. Onların da galiba belli bir seviyesi varmış. Benim artık kitabı açıp tek tek ona mı baktılar bilmiyorum ama o kurallarda da o yazıyormuş. Benimki çok alçakmış. Onu söylediler. Biz de hemen yeni bir sele yaptık. En arkasını biraz daha yükselttik ki zaten beni etkileyen bir şey yoktu orada. En arkasını yükselttik. Tamamen kurallarda yazan her şeyin aynısını, yani kurallarda neyse tamamen selede o oldu. Sonra yarıştan sonra da birinci olduktan sonra da hemen biz de karşılığını verdik orada. Yani bir ölçüm yaptık orada birinci olduktan sonra.
Meyve veren ağaç taşlanır hesabı olmuş biraz.
Tamam ya dedik. Ya normal ama bunlar. Ben de çok güzel bir cevap verdim. Yani güzel oldu. Herkesin de hoşuna gitti. İşte orada ölçtük falan böyle metreyle ölçtük. Bir de birazcık abartalım dedik. Metreyle ölçtük.
Muazzam da bir oyunculuk vardı.
Sonra böyle yaptılar. Yani ben çok bir oyun oynamadım orada ama birazcık şaşırmalar hareketler yaptım.
<laughs>
Yani eğleniyorum şu an. Tabii başarı varken eğleniyoruz. Başarı olduğu için eğlenebiliyoruz yani.
Başarı sıkıntı. O zaman şunu da soracağım ben. Hani motor sporları evet Türkiye'de belli bir hani şeyde ama çok da takipçi olarak çok niş bir kitlesi var. Türkiye'deki gelişimi hakkında ne düşünüyorsun? Bir de şunu soracağım. Diyelim benim küçük bir çocuğum var ve ben aşırı korkuyorum. Ama bir yandan da seviyorum ve başlamasını istiyorum. Yani bu cesaret nereden gelir? Ben bu çocuğu nasıl artık bu yola sokabilirim?
Ya ailelerde tabii ki de en büyük sorun bu. Yani burada birazcık babanın desteği gerekiyor. Yani anne her zaman biliyorsunuz korkar. Oğlunun başına bir şey gelmesini istemez ki benim annem halen yarışlarımı izlemiyor.
Hiç izlemiyor mu yarışlarını?
Hiç izlemiyor. Yani benim babam mesela olmasaydı tabii ki de ben yarışçı veyahut da bir akrobasi yapan bir çocuk olmayacaktım tabii ki de. Ama burada babanın çok büyük önemi var. Nereden nasıl başlayabilir? Tabii ki de ufak yaşlarda yani okullar var. Motosiklet okulları özellikle İstanbul'da var bunlar. Orada motocross eğitimiyle başlayabilirler. Daha sonrasında belki piste yönlenebilirler. Belki motocross'tan devam edebilirler. Yani böyle okullar var çocuklarınızı başlatabileceğiniz. Bu şekilde başlayabilirler. Çünkü ben de motocross'ta başladım çocukken. Tabii ki de babamla beraber başladım ama yani bir ailenin motosikletle alakası yoksa ama oğlunu motor sporlarında yarışçı yapmak istiyorsa mecbur okullara götürmek zorunda. O şekilde başlatmak zorunda ki onun gelişimi zaten ona yetenek var ya da yok kendisini gösterecektir yani. Bu şekilde başlayabilirler. Öncelikle tabii ki de destek de olmak zorundalar. Yani çok kişi biliyorsunuz motosporları tehlikeli ama tehlikeli olmayan spor da yok. Herkes oraya yani özellikle motosikleti birazcık farklı bakış açısıyla bakıyorlar. Ama gerçekten yarış kısmına girdiğiniz zaman sokaktan daha güvenli. Yani sokakta düşüp de nereye çarpacağınız belli değil. Yarışlarda düştüğünüzde kum havuzuna gidiyorsunuz, taklatıp ayağa kalkıyorsunuz. Tabii ki de kötü kazalar da olabiliyor. Onun önüne geçemezsiniz. Eğer bir şeyin olacağı varsa zaten oluyor. Bu sokakta da olur, arabada da olur, futbol oynuyorken de olur. Her şey başınıza gelebilir. O yüzden yani korkacak çok bir şey yok. Yani bakıldığı zaman Kenan abi de örnek alabiliriz. Yani Zeyn Sofuoğlu şu an 5 yaşında. Çocuk 2 yaşında neredeyse motor sürmeye başladı. Yani düşüyor, kalkıyor. Kenan abinin de çok korktuğu zamanlar oldu ki şahit oluyorum. Yani aile bu. Tabii ki de korkacak. Baba yani sonuçta. Canı yanıyor yani oğlu düştüğü zaman. Ama bu iş böyle oluyor yani. Yani bir çocuğunuzun başarılı olmasını istiyorsanız mecbur bazı şeylerden feragat etmeniz de gerekiyor.
Biraz cesaret. O zaman biraz oradan alacağım seni. Biraz daha aykırı sorularımla devam edeceğim. Yarıştan sonra yemeği en çok sevdiğin yemek ne?
Yarıştan sonra.
Evet, cheat meal olabilir bu biraz ya da ne bileyim kendini ödüllendirdiğin.
Yani patates kızartmasını severim. Patates kızartması yerim genelde yarıştan sonra ama her zaman değil. Yani her zaman denk gelmiyor. Genel olarak yani yarıştan sonra geldim eğer birinci olduysam bir günüm birazcık böyle bir boş geçiyor.
Hı hı.
Hani sevdiğim şeyleri yemek Hoşuma gidiyor. Ondan sonra tekrar dikkat etmeye devam. Bizim de birazcık sporumuz işte. Sporda mecbur böyle yapmak zorundasın yani.
Başka spor dallarıyla da ilgileniyor musun?
Yani elimden geldiğince her sporu seviyorum.
Halı saha falan ya da.
Ya futbol birazcık uzağım futbola.
Hı hı.
Ama yani kendi antrenman yaparken işte boks olsun.
Hı hı.
Boksu çok yapmayı seviyorum. Voleybol oynamayı seviyorum. Yani çok iyi değilim tabii ama yani bir Hande değilim ama herhalde bir mücadele veririz yani.
Sevdiğim kadar. Mücadele doğasında var.
Mücadelede evet, mücadele işinde varım.
<laughs> O zaman şunu soracağım sana. Senin hayatını anlatan bir film yapılsa, seni kimin canlandırmasını istersin?
Yani
Gülmeyelim. <laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ olamaz yani şimdi. <laughs> Yani baktığımız zaman yani anladın mı?
Daha esmer biri sanki.
Hiç bilmiyorum ya.
Hiç gelmedi.
Hiç düşünmedim. Hiç yok şu an.
Hiç yok.
Bomboş şu an.
<laughs> Peki o zaman bir gün kafayı yaktın ve dedin ki ben bir motosiklet turuna çıkacağım. Gezeceğim. Yanına alacağın 3 şey ne olurdu? Motosiklet harici tabii ki.
Yani en samimi olduğum da arkadaşım olur ilk. Bir tane de lastik alırım yanıma.
Ne olur ne olmaz.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Ya yolda bir şeyler vardır, benzin istasyonları şunlar bunlar.
Vardı lastik bulamadıktan sonra. Araba değil sonuçta.
Gerçi o da doğru.
Yani motorla çıkıyoruz değil mi bu arada yola?
Motorla çıkıyoruz bir de canım.
Yani hiç de sevmem yolculuk yapmayı motorla ama.
Aa, normalde arabacısın o zaman.
Arabayla da çok sevmem yolculuğu ama.
Peki trafikte sinirlenir misin?
Evet.
Peki trafiğe mi
Yani Türkiye'ye gelip de trafikte sinirlenmeyecek insan bana gösterin, inanmam.
trafiğe mi yoksa trafikte sinirlenenlere mi sinirleniyorsun? Şimdi orada da bir ayrı olay var.
Ya açık mı konuşalım?
Lütfen.
Yani trafik konuşmayalım mı? Açık konuşuyorum.
Çok açık.
Yani ehliyet almak yetmiyor bazen.
Anladım. Anladım. <laughs> Peki, yarış öncesi dinlediğin favori bir şarkın var mı?
Yani
Motivasyon şarkı.
ya genel olarak öyle çok yani yarış öncesi dinlediğim bir şey yok ama şarkı dinlemeyi çok severim. İşte bu rap olsun, Türkçe rap olsun, yani normal şarkı olsun. Yani kulağıma güzel gelen bütün şarkıları dinlemeyi severim. Yabancı da çok seviyorum. Özellikle dinlediğim şarkılar yabancıda eski yani 99'dan 2008 arası şarkıları daha çok seviyorum yabancıda. Rap'te de, Türkçe rap'te de daha çok işte dinlediğim Sagopa, Ceza, o tarz rapleri daha çok seviyorum.
Rap seviyorsun normalde.
Yani yeni nesil de çok seviyorum ama eskiler böyle daha farklı. Ya ben daha çok böyle rap'te de yani anlamlı cümleleri çok seviyorum.
Klasikten gideyim ben.
Yani Biliyorsunuz yeni artık raplerde biraz daha karışık. Hiç dinlemiyorum. Yani kafam almıyor onları. O yüzden en güzeli biraz daha böyle hani anlamlı. Mesela Defkhan'ın da çok güzel şeyleri var. Rapleri var, şarkıları var.
Hı hı.
O da çok hoşuma gidiyor. Yani anlamlı olan hepsini dinlemeye çalışıyorum.
Peki bir totemin var mı yarış öncesi?
Totemim. Yani slider diyeyim. Yarışa çıkmadan önce kullandığımız bu yere sürtenler var ya.
Şu şeyler.
Onun rengi sarı şu an. Şey sarısı birazcık böyle neon sarısı.
Hı hı.
Her yarışa onunla çıkıyorum.
Fix o renk.
O renk.
Anladım.
Başka renkler de var mesela. Yarışa sadece onunla çıkıyorum. Yani ilk yarışımı onunla kazandığım için artık böyle devam ediyorum.
Yavaş yavaş sonlandıracağım ama şunu da sormak istiyorum. Motosiklet dışında bir etkinlikte yarışacak olsa bu ne olurdu? Yani bir oyun olabilir, oyun yarışması olabilir, bir yemek yarışması olabilir.
Araba olur ya.
Yine mi araba olur?
Dört teker bu sefer.
F1 gibi.
F1 zor. Oraya ulaşamayız da.
Takip ediyor musun?
Çok arada.
Nadir. Ne olursa.
Yani zevk yok çünkü eski zevk yok. Eskiden çok iyiydi. Az elektronik vardı arabalarda. Bu sefer pilot belli oluyordu. Şimdi birazcık karışık oralar. Çok fazla takip etmiyorum. Araba olarak da GT3, GT4 klasmanları düşündüm.
Hı hı.
Bir de Türkiye'de rally yapma hedefim var. Yani ileride. Belki bir 5-6 sene sonra.
Önce bir MotoGP görelim.
Aynen öyle. İlk önce bir işimizi yapalım.
Görecek miyiz ya?
İşimizi halledelim. Yani şöyle inşallah yani şu an %100 belli diye rahatça söyleyemiyorum.
Görürüz herhalde.
Çünkü seneye hepsi belli olacak. Anlaşmalar gelecek. Eğer istediğimiz gibi bir anlaşma olursa GP ile anlaşacağız. Eğer istediğimiz gibi olmazsa belki Superbike'da devam edeceğiz ki ben 2026'da eğer GP'ye gitmezsem bir daha da GP hayali kurmam veyahut da GP düşüncem olmaz. Çünkü yani yaş olarak da artık 30'a geliyoruz 2026'dan sonra. 30'a geldikten sonra da GP'ye gitmenin bir anlamı kalmıyor bence.
Umarım gidersin. Yani temennimiz o yönde.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Ayrıca gerçekten böyle başarılarını görmek bizi çok gururlandırıyor.
Çok teşekkür ederim.
Kendi adıma öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi tekrardan ağzına sağlık.
Sağ olun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yanımda bir şampiyon vardı. Siz de onu takip etmeye devam edin. Çünkü ben onun başarılarını başarı katacağını adım gibi eminim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.